Merhabalar. Ee, bu videoda Binance borsası üzerinden spot piyasadaki piyasa emir tipini size kısaca anlatmaya çalışacağım. Ee, piyasa emri yani market emri nedir? Piyasa emri mevcut olan en iyi fiyatı hızlı alım satım yapmanızı sağlayan emir tipidir. E, limit emrine göre farkı şöyledir. Hani limit emri emir defterine eklenir ve o fiyata ulaştığında emir gerçekleşir. Piyasa emri ise mevcut piyasa üzerinden anında gerçekleşen emir tipidir. Yani bu da piyasa alıcısı yani tekrar olarak daha fazla komisyon ödeyeceğiniz anlamına geliyor. Burada önemli bir durum daha var. Örneğin almak istediğiniz veya satmak istediğiniz miktar çoksa, yani örnek veriyorum burada emir defterinde bulunan emirleri, alış, satış ve alış emirlerini görüyorsunuz. Örneğin üç B T C'lik bir satış emri verdiğinizde burada ilk yani en iyi fiyat dediğimiz kısımda bulunan miktar sizin istediğiniz, satmak istediğiniz miktardan daha düşükse onu al, sattıktan sonra bir sonraki emir defterini bir sonraki en iyi fiyata geçerek e, sizin miktarınız tamamlanana kadar buradaki defterdeki emirleri temizlemeye devam edecek. Bu da daha daha fazla komisyon ödeyeceğiniz anlamına gelir. Yani bu önemli bir e, nokta burada. Bu e, emri ne zaman kullanmalısınız? Bu emri bir fiyatı beklemektense alım veya satımın gerçekleşmesinin daha önemli olduğu veya acil durumlarınız olduğu e, anlarda kullanmanız gerekiyor. Burada da görmüş olduğunuz üzere al veya sat kısmında, yani piyasaya tıkladığınız zaman burada emir tiplerini görüyorsunuz. Piyasaya tıkladığınız zaman burada bir fiyat girmiyorsunuz. Ee, anında gerçekleşecek olan en iyi fiyattan alım veya satım yapabiliyorsunuz. Al butonuna tıkladığınızda buraya direkt e, kaç dolarlık almak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. O anki anlık fiyattan alış gerçekleşiyor. Burada o kadar hızlı gerçekleştiği için e, emiriniz burada açık emirler kısmında göremeyeceksiniz. Ama işlem geçmişine tıkladığınız zaman orada e, hangi fiyattan e, ne kadar aldığını, işlem geçmişinizi görebilirsiniz. E, piyasa emri e, konusu bu kadardı. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak birbirinden değerli hocalarımızın gerçekleştireceği canlı yayınlardan ve paylaşılan videolardan da anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.